buradayım. Elma yiyorum. Kim bilir seni sorgulamak isteyen Kaç savcı var Türkiye'de Kısmet banaymış Çok eskileri de uzun uzun konuşacağız seninle Ama sondan başa doğru gidelim Akif'le beraber çalışmaya ne zaman başladın? Suriye'ye tırlarla yardım adı altında başka şeyler götürme emrini Akif mi verdi? Sırbistan'daki hapishaneden Arnavut suçluları kaçırdım. Bu görevi sana kim verdi? Azerbaycan devletinin büyük iş adamı Kemalettin Bey'i Öldürme emrini sana kim verdi? İsrail'de, Golan'da senin ne işin var? Hangi terör örgütüyle işbirliği içindesin? Efendim, Tel Aviv'den arıyorlar, acilmiş. Ben Türkiye'de miyim? İsrail'de miyim? Ben neredeyim? Sen beni hangi devlet adına sorguluyorsun? Şimdi söyle bakalım bana. Sen Türk devletinin savcısı mısın yoksa İsrail'in avukatı mısın?